Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok beğeneceğiniz kolay ve güzel bir modelim var. İpliklerim bunlar. Şimdi modelimi yapmaya başlıyorum. Alt kısmını yeşil iplikle yaparak başlıyorum. Buraya birkaç tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa atlayarak yanındaki zürafanın içine batıyorum. İçine batarak başa dönüyorum. Buraya küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağın içine batarak üzerinden düğüm atıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. Yuvanın içine batıyorum. Bu şekilde ipliğimden bırakarak tekrar yukarıya çıkıyorum. Buraya da bir pırpır yapıyorum. Aşağıya yuvanın içine battım. İlerledikçe yaprakların boyutunu büyütüyorum. Buranın içine de bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde 5 tane pırpır olana kadar devam ediyorum.
Sonuncu kez aşağıya battım. Bu şekilde yaprak oluşturdum. Buraya batarak 4 tane aynı boy yaprak yapıyorum. Sonuncu yaprağı da yaptım. Şimdi aşağıya zürafanın içine batıyorum. Buraya 13 tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa atlayarak yanındakine batıyorum. Buranın üzerine de böyle yaprak yapacağım. Alt kısmı bu şekilde devam ediyor. Alt kısmından bu kadar yaptım. Kırmızı iplikle baştaki yaprağın içine batıyorum. Yanındaki yaprağın içine batıyorum. Bu kadar ara bırakarak İpimi dönüyorum. Buranın içine küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağın içine batarak üzerinden düğüm atıyorum. Aşağıya boşluğun içine battım. Yanına iki tane daha bu şekilde yaprak yapıyorum. İpimi uzatarak üçüncü yaprağın içine batıyorum. Bu kadar ara bıraktım. Şimdi de diğer yaprağın içine batıyorum. Buranın içine küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağın içine batarak üzerinden düğüm atıyorum. İpi uzatarak burada son yaptığım yaprağın içine batıyorum. Bu kadar ara bırakarak buranın içine de 3 tane sinek kanadından yaprak yapıyorum.
Üçüncü yaprağı da yaptım. İpi uzatarak aşağıdaki boşluğun içine batıyorum. Bu şekilde yaprak da oluşturmuş oldum. Yanına iki tane de sinek kanadı yapıyorum. İpimi burada kesiyorum. Bu şekilde çiçek oluşturdum. Diğer çiçekleri de yaptım. Son olarak kırmızı iplikle buradan 6 tane zürafa atlıyorum. 7. zürafanın içine batıyorum. Yanındaki zürafanın içine batıyorum. Bu kadar ara bıraktım. İçine batarak başa dönüyorum. Buraya 3 tane sinek kanadı yapıyorum.
Sonuncuyu da yaptım. Bu tarafta da 4 tane zürafa kaldı. Tam ortasında olması için bu şekilde yaptım. Buraya da mavi iplikle yaparak modelimi tamamlayacağım. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Çok güzel bir model oldu. Ben iki renk kullandım. Diğer renklerle de çok güzel yakışır bu model. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.